Onlar yaşıtlarına göre farklı davranıyor, farklı düşünüyor ve daha çabuk kavruyor. Çünkü onlar üstün zekalı çocuklar. Balıkesir Bilim ve Sanat Merkezi'ndeki üstün zekalı çocuklar yetenekleriyle göz dolduruyor.
Paper scissors. Rock, paper scissors.
Üstün zekalı çocuklara Bilim ve Sanat Merkezi'nde uzman öğretmenler tarafından özel eğitim veriliyor. En önemli özellikleri dikkatlerini uzun süre toplayamamaları.
Bu kurumlardaki çocuklar çok çabuk kavrayabilen çocuklar. Bundan dolayı okullarında bunlar sıkılıyorlar, hatta dışlanabiliyorlar.
Oldu. Bir tanesi yok oldu.
Fark edilmesinde ebeveynleri kadar sınıf öğretmenlerine de sorumluluk düşüyor.
Direkt velilerden teklif alarak buraya öğrenci almıyoruz. Bunlar sınıf öğretmenlerinin fark etmeleriyle ancak tespit edilip buraya gönderilebiliyor.
I brushed my hair yesterday afternoon.
Eğitim ortamında öğretmenin tavsiyesi sonucu oluşan bir durum. Sonradan buraya geldik.
2 yaşındayken falan böyle sayılarla falan çok uğraşıyordu. Devamlı toplama yapardı. 2 rakamlı, 3 rakamlı, 4 rakamlı, 5 rakamlı, yani milyonları falan okumaya başladı.
Sonuçtan herkes memnun.
Ama mor renk çıkıyor.
Gördük, ateş kullanmadan.
Okuldaki arkadaşlarımızdan olan farklılıklarımızdan dolayı konular bize biraz sıkıcı gelebiliyor. Burada daha seviyemize göre konular anlatıldığı için daha mutlu oluyoruz.
Okulumda bazı şeyleri buradaki gibi öğrenemiyorum ama burada daha çok şey öğreniyorum.
Vermemek, baş başa vermemek.